Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin ve bizlerin üzerine olsun. Bir siyer derslerinde yine sizlerle beraberiz. Rabbim bizleri peygamber aşığı olan kimselerden eylesin. Rabbim bizleri farzları harfiyen yapan, sünnetleri de gücü dahilinde yapan kimselerden eylesin. Rabbim bizleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylediği kimselerden eylesin. Rabbim bizleri ağır imtihanlara tabi tutmasın. Evet değerli dostlar, sözün hasılı Hicretin yedinci yılı idi. Daha önce Hudeybiye Barış Antlaşması'nda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashabı Kabe'yi ziyaret etmek için geldikleri takdirde müşrikler buna izin vermemişti. Fakat bir antlaşma yapmışlardı. Bir sene sonra Bu antlaşma metni dahilinde antlaşma metnine sadık kalındığı takdirde bir sene sonra Ümre görevlerini yapacaklardı. Değerli dostlar, Hudeybiye'de ashab hac görevini yapmadan geri döndüklerinden dolayı yedi yıl öncesi kendi ülkelerini, kendi memleketlerini terk ettiklerinden dolayı, kendi memleketlerine giremediklerinden dolayı üzgündüler. Hatta geri dönüşte kurban kesmeleri bile onlara ağır geldi. Ve geri dönüşte ilk kurbanı Allah Resulü kesti sallallahu aleyhi ve sellem, daha sonra onlar kesti. Üzgün bir vaziyette geri döndüler. Bundan sonra arada Hayber fethi yapıldı. Hayber fethinde Müslümanlar Hayber fethini kazandı. Ve hicretin yedinci yılı gelmişti. Dedik ya, antlaşma gereği bir yıl önce yapılan bu antlaşma gereğince Müslümanlar Mekke'ye gidecek, Kabe'yi ziyaret edeceklerdi. Zilkade ayı geldiği takdirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Ümre haccı için, biz buna kaza ümresi diyoruz. Kaza ümresi diyoruz. Ümre haccı için kendi memleketlerine yedi yıl önceki çıkmış oldukları memleketlerine gideceklerini haber verdikleri takdirde ashab hep birden sevinçliydi.
Çünkü Müslümanlar doğup büyüdükleri yere gidecekler. Sizler nasıl ki doğup büyümüş olduğunuz yeri uzun bir müddet terk etmiş olduğunuz takdirde, işte işlerinizden dolayı gidemediğiniz takdirde, hele bir de düşünün, kendi öz yurdunuzdan çıkartıldığı, çıkartıldığınız takdirde, kendi isteğinizle gelmediğiniz, çıkmadığınız takdirde oranın özlemi nasıl olur bir bilin. Ashab da yedi yıl önceki zorunlulukla çıkmış oldukları, o doğup büyümüş oldukları, çocukluklarını geçtikleri, geçtiği, birçok anılarının geçtiği Mekke'ye girecekler ve hac görevlerini yapacaklar, ümre görevlerini yapacaklar, sevinçliydiler. Allah Resulü'nün ashabına hazırlanmalarını söylemeleri üzerine Mekke'ye silahla girmeyecekler. Yalnız yol için lazım olan kılıçları kınlarına sokulu bulunacaktı. Ve bu şekilde iki bin Müslüman yola çıkmıştı değerli dostlar. Değerli dostlar, Mekke'nin yakınlarına doğru geldikleri takdirde ashab hep birlikte lebbeyk Allahümme lebbeyk nidalarıyla geldikleri takdirde müşrikler Müslümanların bu sözlerini duydular. İstemeseler de gönülsüz de olsa bir antlaşma yapmışlardı. Bu antlaşma gereğince Mekkeliler şehirden tamamen çıkmışlar. Dağlara gitmişler. Dağlarda çadır kurmuşlar. Ve Müslümanlar hac görevini yapıncaya kadar Mekke'ye gelmeyeceklerdi ve gelmediler de. Ve müşrikler kendi aralarında bir yaygara çıkardılar. Müslümanlara Mekke'nin havasının yaramadığını, Müslümanların Mek pardon, Müslümanlara Medine'nin havasının yaramadığını, Müslümanların Medine'de zayıf ve güçsüz kaldığı yaygarası verdiler. Onun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendilerinin güçsüz olmadığını, zayıf olmadığını göstermek için Kabe'yi üç kere başı dimdik bir vaziyette koşa koşa tavaf ettiler. Biz buna, yani Kabe'yi koşa koşa tavaf etmesine fıkıh dilinde remel diyoruz. Remel, yani hızlı şekilde üç defa ashab ve Allah Resulü Kabe'yi ziyaret etti, tavaf etti. Ve gerektiği şekilde adabına riayet ederekten Allah Resulü ashabı Kabe'yi ziyaret ettikten sonra Hazreti Bilal radıyallahu anh'a Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emretti: ey Bilal, ezan oku. Evet, ilk gün Kabe'yi ziyaret ettikleri takdirde ertesi günü sabahlayın geliyor ashab ve öğle vakti olduğu zaman Allah Resulü, ey Bilal, öğle ezanını oku diye emir buyuruyor. Ve Bilal Habeşi Hazretleri Mekke'de açıktan bir şekilde ezanı okuyor ve Mekke adeta coşuyor. Ve antlaşma gereği Mekkeliler ashabın Medine'den çıkmayacaklarını zannettiler. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem antlaşma gereği Ümre haçlarını yaptıkları takdirde çıktılar ve Medine'ye doğru dönmeye karar verdiler. Ve Müslümanların bu ahlakından etkilenen Meymune annemiz daha o zaman Müslüman değildi ama Müslümanların bu ahlakından etkilendiği takdirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Ümre haccından sonra Meymune annemiz Müslüman olmuştur ve Müslüman olduktan sonra evlenmiştir. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize biraz müsaade verirseniz de burada bir düğün yemeği döksek de, düğün yemeği ikram etsem de siz de yeseniz biz de yesek dedikleri takdirde müşrikler, zaten Müslümanlar gittikçe çoğalıyordu. Yani oradaki müşrikler Müslümanların bu güzel ahlakından daha fazla etkilenip Müslüman olmasınlar diye bizim antlaşmamız böyle değil dediler. Allah Resulü ve ashabının daha fazla kalmasına müsaade vermediler. Ve işte ashab ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi üç gün ziyaret ettiler ve üç günden sonra geri döndüler ve Medine'ye gittiler. Değerli dostlar, İnşallah bundan sonraki siyer dersimizde bu olaydan etkilenen Halid bin Velid'in Müslüman olma olayını anlatacağız. Bir başka siyer dersinde buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu diyorum.